Merhaba. Ee, hoş geldiniz. Kimse gelmedi ama biz hoş geldiniz diyelim. Bir yandan da buradan kontrol ediyorum. Başlıktan da öğrenebileceğiniz gibi bir kişi geldi, giren adını yazsın demiştim. Ee, yazabiliyorsa giren adını yazsın. Ben de onun kim olduğunu öğreneyim. Ve ben de şuradan ee, işte buradan yapıyorum bir şeyler. Kimse yok. Neden çıktınız ki? Neden çıktınız? Neden çıktınız? Ya giren adını yazsın gerçekten. Bakın. Giren lütfen adını yazsın. Şuradan da yorumları takip edeceğim. Buradan da edebiliyorum ama buradan hava oluyor <laughs> yani. Herkes yan ekrandan takip ediyor. İki kişi geldi. Üç oldu. Hadi bir dört. Hadi bir dört. Hadi bir dört. Ya. Az önce bir tane daha canlı yayın yaptım. Orada da iki kişiyle bitti. Bu da yirmi iki dakika olmuştu. Giren bir adını yazsın.
İki kişiyle kaldık. Ve acaba yorum mu yazamıyorlar? Herkes açık yaptım ama. Büyük ihtimal bunlar da bana işte abone olanlardır falan. Ne bileyim, tanıdıklardır. Umarım sesim çok güzel net gelebiliyordur. En yakın zamanda da bir mikrofon almaya çalışacağım. E, acaba şuradan bir dislike atsak? Beğenme düştü. Olsun. Ben beğeniriz yine. Beğendik. Lütfen adınızı yazın. E, arkadaşlar babam geldi. Kusura bakmayın. Çok özür dilerim. Bir şeyler yazın artık ya, yeter. Az önce de hiçbir şey yazmadılar girenler. Gerçekten bir şeyler yazın artık. Hiçbir şey daha yazmamışlar. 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 Neden yazmıyorlar acaba ya? Ne oluyor be? Git. Yanlışlıkla bir video açtık. Of of. Bir kişi kaldı. Lütfen bir kişi adını yazarsan çok sevinirim. Lütfen.
Ha, iki kişi oldu, olduk yine. Ne oldu ya? Hmm. Hemen şuradan da bir emoji atalım. Ee, şurada bir düşünen bir insan yok mu? Arıyorum, arıyorum, arıyorum ama, ama, ama bulamıyorum. Bir kişi kaldı yine. İki kişi. Neden girip çıkıyorlar ki? yedi dakika olmuş. Her neyse. İçeriden de annemler falan çağırıyor. Ama üç kişi olduk. İki düştü ya. Of, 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 of. Bu kadar da yani. Bir adınızı yazacaksınız ya. Görev yani acaba sizde chat mi yok? Olmuyor, gözükmüyor. Mesajı sabitle dersem ne olur? Bakayım bir şey oldu. Dedi. Tamam, ne yapalım?
Ya arkadaşlar, e, bir saniye. Buradan da zaten kendimi sağ tarafta ekranım var. Hemen geldim. Tamam. Şu an sessiz durmamın nedeni bir şey bekliyorum, o yüzden. Üç kişi olduk. Şuradan ekranda bana doğru çevireyim bari. İkiye düştük yine ya. Bir mi? Ya neden girmiyorsunuz? Bir kişiye düştük. Ekran dedim de tabletten bakıyorum yani arkadaşlar. Of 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 of.
Ya ooo. Biliyorum yani. Ben de böyle bir yayın görsem bakarım ne olduğunu, sonra çıkarım, giderim. Siz de haklısınız yani. Yine üç kişi olduk tekrardan. Ya bir şeyler yazın. Ne bileyim işte adınızı yazın. Üç kişi olduk. Ama hala hadi bir dört gelsin. Hadi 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 hadi. Bekliyorum. Azalmasın ama yükselsin. Yani bunu büyük ihtimal babam yazdı galiba. Çünkü ben buradan bir şey <laughs> yazmadım yani. Babama selam diyelim bakalım. O da girmiş yayına. Yani çünkü onun kanalı da KAYIN yirmi iki. Ben de şu an KAYIN yirmi ikiden yayın yaptığım için. Dur yazma, yazamadık. Alkış yaptı babam. İşte katılanlar böyle bir şeyler yazsa. Şuradan da sabitleyelim. Babama adınız ne diyeceğim. Yani şu anda yayında olanlar da babamın adını öğrenmiş olacak. Yine yazamadık. Yazdım. Şuradan da takip ediyorum.
İki kişi kaldı. Lütfen bir kişi olmasın lütfen. Lütfen. Şu an bir kişi olacak diye çok korkuyorum. Çok. Bekliyoruz. O zaman arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın.